Allah Abraham'a boy vermiş, gerisini dün Beşiktaş'ın da erteleme maçı vardı. Konyaspor deplasmanındaydı. iki sıfır kazandı ama maç tam bir mahalle maçıydı. Bu kadar mı kötü futbol olur? Bir Şampiyonlar Ligi maçlarına gidiyorum evde. Beşiktaş'ta olduğum için bir Beşiktaş'ın maçını açıyorum. Arada yemin ediyorum size gezegenler arası kadar fark var. Allah Abraham'a boy vermiş, gerisini Abraham'ın halletmesini istemiş ama o boyun üzerine hiçbir şey koymamış. Kafa topuna çıkmaya korkuyor. yirmi santimetre daha uzun olduğu futbolcular karşısında akıl alır gibi değil. Ama bir geçmişine baktım. Milan'ı var, Chelsea'si var, diğer önemli kulüpleri var, ciddi goller atmış. Acaba Abraham'ın ikizini falan mı verdiler? Çok şaşkınım. Ya da yeni bir futbolcu var Beşiktaş'ın sağ bekinde. Evlere şenlik. Ankara'da amatör lige koysak yemin ediyorum bu profesyonel futbolcu diye hiçbir şekilde bir fark gözetmeksizin belki de o maçı izlerken daha iyi amatör futbolcuların ondan daha iyi olduğu ortaya çıkabilir. Kim, nasıl Beşiktaş'a kakalıyor, nasıl bu kadar paralar veriliyor, ediliyor, akıl alır gibi durmuyor. Sergen Yalçın'ın işi çok zor gibi görünüyor. Rafa Silva adam bitmiş, beyin olarak, mentalite olarak çökmüş.